Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde ikili işlemin tanımını yapacağız ve bu tanımı daha iyi anlayabilmek için iki tane örneğimiz var. Bu iki örneği çözeceğiz. Şimdi tanım dedik. A boştan farklı bir küme olmak üzere yıldız A kartezyen A'dan A'ya tanımlı yıldız dönüşümüne A üzerinde bir ikili işlem denir. Şimdi ikili işlem dediğimizde aklımıza bir dört işlem gelmiştir. Misal bir bölme işlemi gelmiştir. Şimdi ben size desem ki bölme bir ikili işlemdir desem sizin bana nerede diye sormanız gerekiyor. Çünkü bölme bir ikili işlemdir diye kurduğum cümle eksik bir cümledir. Sebebi ise tanımdan geliyor. Bakın yıldız A kartezyen A'dan A'ya tanımlı yıldız dönüşümüne A üzerinde bir ikili işlem denir. Yani ben diyorum ki bölme bir işlemdir ama nerede olduğunu söylemiyorum. Sizin bana bunu sormanız lazım. Çünkü bizim R kartezyen R'miz, bakın R'ye gitsin. Bir yıldız tanımlıyorum. Buradan bir sıralı ikili alıyorum ve bunu A yıldız B eşittir A bölü B şeklinde tanımladım. Bakın bölme şeklinde tanımladım. Peki bu bir ikili işlem midir? Değildir. Neden? Anlamlı değildir arkadaşlar. Sebebi ise A'yı 3, B'yi 0 aldığımızda burada A yıldız B eşittir 3 bölü 0 olur. 3 bölü 0 eleman reel midir? Değildir. Yani burada bahsettiğimiz yıldız R'de bir ikili işlem olamaz. Peki ikili işlem nasıl olur? Hemen onunla alakalı bir örnek çözelim. Ancak örnekten önce şu noktayı bir okuyalım. Ne diyor? Eğer yıldız A üzerinde, bakın söylemiş, A üzerinde bir ikili işlem ise şu ifade arkadaşlar A virgül yıldız ifadesine A'da bir cebirsel yapı denir diyor. Şimdi örneğimize bakalım. Yine bir yıldız tanımlamış. Rasyonel sayılardan rasyonel sayılara, tabi pozitif rasyonel sayılarmış. Buradan bir x sıralı ikili alıyoruz. A yıldız B'yi de A bölü B şeklinde tanımlı olsun. Burada bahsettiğimiz Q yıldız, burada artı olmuş. Evet artı yıldız değil artı. Tamam. Şimdi burada bize neyi soruyor? Yıldız ikili işlem midir? İkili işlem olabilmesi için anlamlı ve iyi tanımlı olması gerekiyor. O halde başlayalım. A şıkkı. Bahsedilen yıldız anlamlı mı? Önce bunu göstermeliyiz. Anlamlı mı? Bunu nasıl göstereceğiz? Buradan bir eleman seçeceğiz. Bu eleman için bir karşılık var mı? Ona bakıyoruz. Yani her A virgül B eleman nereden seçiyoruz? Bakın rasyonel sayılardan seçiyoruz. Q kartezyen Q ama pozitif olacak. İçin Acaba A yıldız B de elemanı mıdır Q artının? Anlamlılık neydi? Kısaca anlatacak olursak şöyle. Daha doğrusu bu kapalılık arkadaşlar. Biz buna kapalılık diyerek söyleyelim. Kapalılık diyelim. Şöyle bizim kümemiz A kümesi olsun. Buradan bir A seçiyorum. Buradan bir B seçiyorum. Bu iki elemanı işlemimiz de yıldız işlemi değil mi? A yıldız B işleminde cevabımız C olsun. Sorumuz şu. Bu C de acaba burada mı? Biz bunu araştırıyoruz. Aslında burada gösterdiğim şey anlamlı. Ancak bizim burada tanım kümemiz sıralı ikili olduğu zaman buna özel olarak kapalılık özelliği deniliyor. Onu da söylemiş olalım. Şimdi devam edelim. Burada A virgül B'miz Q kartezyen Q'nun elemanı ise kartezyen çarpım tanımı gereği buradan A eleman Q artı ve B eleman Q artı elde edilir. Buraya da yazalım. Kartezyen çarpım tanımı diye. Devam edelim. Buradan arkadaşlar A bölü B de eleman Q artı olacaktır. Neden diye soracak olursak, yani zaten böyledir de örnek verelim buna. Misal 1 bölü 2 ile 3 bölü 5'i alalım. İkisi de pozitif bir rasyonel sayıdır. Bunları birbirine bölecek olursak oluşacak sayı nedir? Burada 5 bölü 6 yine eleman Q artı olacaktır diyoruz. Bu açıklama olmadı ama hani anlamak açısından bir örnek vermek istedim. Devam edelim. Bu nedir arkadaşlar? A bölü B. A yıldız B'ye eşittir. A yıldız B'dir. Bakın tanım. Tanımımız nerede? Bakın burada A bölü B, A yıldız B'ye eşittir. Bu da yine eleman Q artı olacaktır. O halde bakın istediğimizi göstermiş olduk. Yıldız anlamlı diyelim. Anlamlı. Şimdi yıldızımız iyi tanımlı mı onu gösterelim. Yıldız iyi tanımlı mı? Bunu neden gösteriyoruz? Çünkü burada bahsedilen şey şu yıldız bir bağıntı, pardon bir dönüşüm olması gerekiyor. Tanımı hatırlayacak olursanız dönüşüm demiş. Dönüşüm neydi? Anlamlı ve iyi tanımlı olacaktı. Anlamlı olduğunu gösterdik. Şimdi iyi tanımlı olduğunu göstermemiz gerekiyor. O neydi? İki eleman seçiyoruz. Her A virgül B, C virgül D eleman Q kartezyen Q. Tabi pozitif olacak.
A virgül B eşit C virgül D iken acaba A yıldız B de eşit C yıldız D midir? Bunu inceliyoruz. Bunu araştırıyoruz. A virgül B eşit C virgül D'den başlayalım ise sıralı ikilinin eşitlik tanımından A eşit C ve B eşit D olur. Değil mi? Daha sonra taraf tarafa toplarsak, hayır bölersek değil mi? İşimize o yarar. A'yı B'ye bölelim. C'yi de D'ye bölelim. Bu da sağlanır değil mi? Bu buna eşit, bu buna eşit. Bölersek problem olmaz. Devam edelim daha sonra. A bölü B'miz yine A yıldız B'ye denktir. C bölü D de C yıldız D'ye denktir. Bakın istediğimizi elde etmiş oluyoruz. O halde şuraya yazalım. Yıldız iyi tanımlı. İyi tanımlı dedik. Eğer burada anlatımda bir şey anlamıyorsanız eğer, buradan ben şunu anlarım. Soyut matematikteki konularınız eksik kalmış. Umarım bir an önce onları da giderirsiniz. Şimdi devam edelim. B şıkkımız. Bu arada burada şunu söylememiz gerekiyor. Şöyle 3 nokta koyalım. Burada yıldız anlamlı ve iyi tanımlı olduğundan yıldız Q artı da bir ikili işlemdir. Bir ikili işlemdir dedik. Yani A şıkkımızı çözmüş olduk. B şıkkı da zaten A'dan geliyor. Şöyle A'dan, yani yıldız bir ikili işlem ise A yıldız cebirsel yapıda yapısı ifadesi cebirsel yapıdır diyelim. İfadesi bir cebirsel yapıdır. Cebirsel yapıdır. Şimdi ikinci örneğimize geçelim. Yine bir yıldız tanımlamış. R kartezyen R'den R'ye gidiyor. Sıralı ikilimiz A virgül B. A yıldız B şeklinde. O da A bölü B şeklinde. Bakın aynı örnek. Bu sefer R'de verilmiş. Yıldız bir ikili işlem midir demiş. <clears throat> Yani anlamlı ve iyi tanımlı olduğunu göstermemiz gerekiyor. Dönüşüm olması için. Yıldız anlamlı mı? Anlamlı mı? Değil. Neden? Hemen bir eleman seçelim. 3,0 eleman R kartezyen R'dir. Değil mi? Olup 3 yıldız 0, bakın şu işlemi uyguluyoruz. Eşit 3 bölü 0 eleman değil reel sayılar olduğundan yıldız anlamlı değildir. Değildir. O zaman yıldız R'de bir ikili işlem olamaz. Bir ikili işlem olamaz diyoruz. Ve bu dersimizi burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.